Evet sevgili gençler, trigonometri test 7'den devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları. Evet, sadeleştirme konumuz. Önce sekant ve kosekant ile ilgili bilgimizi verelim. Sekant dediğimiz 1 bölü kosinüs, kosekant dediğimiz 1 bölü sinüstür arkadaşlar. Bunu ben şöyle düşünüyorum. Sekantı sinüse benzetiyorum. Tam zıttı 1 bölü kosinüs diyorum. Kosekantı kosinüse benzetiyorum. Tam zıttı 1 bölü sinüs şeklinde ezberliyorum. Böyle aklımda kalıyor arkadaşlar. Sizin de aklınızda nasıl kalırsa. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Kos kare var. 1 artı sin, 1 eksi sin var. O zaman burada şunu bileceğiz arkadaşlar. Şu kalem alayım. C kare artı S karenin 1 olduğunu bilirsek burada soruları çözeriz. Mesela kos kare diyor ya, yani C kare diyor. 1 eksi S kare şeklinde yazabiliriz. Yani kos kare artı sin kare eşittir 1 demek istiyoruz. C kos, S sin arkadaşlar. Getirip yerine yazacak olursak 1 eksi S kare yazıyorum. 1 artı S artı 1 eksi S kare yazıyorum. 1 artı 1 eksi S. Yukarıda 2 kare farkından 1 eksi S'ye 1 artı S şeklinde yazıyorum. Bölü 1 artı S artı 1 eksi S'ye 1 artı S şeklinde yazıyorum. Bölü 1 eksi S. Burada 1 artı S'ler birbirini götürür. Burada da 1 eksi S'ler birbirini götürürse geriye 1 eksi S kalır. Burada 1 artı S kalıyor. Görüyorsunuz. 1 eksi S ile artı S de birbirini götürürse cevap 2'dir diyoruz. Cevap C seçeneği. İkinci soruya geldik. Burada tanjantı S bölü C diye yazarız. Artı C bölü 1 artı S şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Şurayı 1 eksi S ile çarpsam 1 eksi S kare olur, o da C karedir. O zaman burayı da C ile çarparsam sıkıntı kalmaz arkadaşlar. Ne oldu? SC oldu burası. Artı 1 eksi S ile C'yi çarparsam C eksi SC olur arkadaşlar. Bölü C kare olur. Çünkü 1 eksi S kare neydi? Bir önceki sorudan bileceksiniz. C karedir değil mi? Şimdi eksi SC ile artı SC birbirini götürürse C bölü C kare kalır. C'ler de birbirini götürürse 1 bölü C kalır. 1 bölü C neydi? Sekantta ama sekant diye şık vermemişler. 1 bölü kos demişler zaten. Cevap 1 bölü kosinüs x diyebiliriz. Uzunluğu 20 metre olan mavi renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan kırılmış ve direğin uç noktasında şekildeki görüldüğü gibi direğe 6 metre uzaklıkta bulunan duvarın üzerine gelmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre sekant alfayı soruyor. Sekant alfa neydi? Tam zıttı demiştik. 1 bölü kos alfaydı değil mi? Ona göre soruyu düşüneceğiz. Duvara 6 metre uzunluk diyor. Şurası nedir o zaman? 6 metre uzunluk. Şurası 6.
Bu direkt tam ortadan kırılmıştı. O zaman 10'a 10 diye kırılmıştır. 10 metre. 6 10 ise şu kısımda ne olur? 8 olur arkadaşlar. Bize ne lazım? Kos alfa lazım. Kos alfa eşittir komşu bölü hipotenüsünden 8 bölü 10'dur. Buradan ters çevirirsek sekant alfayı bulmuş oluruz. Çünkü 1 bölü kos alfadır. Yani 10 bölü 8. 10'u 8'e böldüğümüz anda ne çıkar arkadaşlar? 1.25 25 çıkar. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, tanjant var, kosekant var. Hepsini SC şeklinde yazalım. Tanjantı S bölü C yazıyorum. Çarpı kosekantı 1 bölü S diye yazıyorum. Sinüs, 1 bölü sinüstür çünkü. Eksi 1 bölü C yazıyorum arkadaşlar. Payda işliyorum. SC çarpı ne olur? 1 bölü sinüs demiştim. 1 eksi S bölü S olur. Bölü C. Şu S'ler gider arkadaşlar. 1 eksi S bölü C bölü C olur. Burada payda 1 yazarsak ters döndürüp çarparsak arkadaşlar 1 eksi S bölü C kare olduğunu görürsünüz. 1 eksi S'yi yukarıda aynen yazıyorum. Aşağıda C kareyi 1 eksi S çarpı 1 artı S diye yazabilirim. Çünkü 1 eksi S karedir bu. O da 1 eksi S çarpı 1 artı S diye yazabiliriz. 1 eksi S'ler de birbirini götürür. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 1 artı S kaldı. Yani 1 artı sinüs x diyoruz arkadaşlar. 1 eksi tanjant x yani nedir? 1 eksi S kare bölü C kare diyebiliriz direkt. Çarpı C kare artı S kare diye yazıyorum. Payda işliyorum. Ne oluyor? C kare eksi S kare bölü C kare oluyor. Çarpı C kare artı S kare. Şuradaki C kare ile şuradaki C kare birbirini götürürse C kare eksi S kare artı S kare olur. S kareler de birbirini götürür. Geriye ne kaldı? C kare kaldı. Yani cos kare x kaldı arkadaşlar. 2017 LYS sorusu 6. sorumuz arkadaşlar. Sekant dediğimiz neydi? 1 bölü neydi? 1 bölü C idi değil mi? 1 bölü C eksi 1. Şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak çarpı 1 bölü C artı 1 olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Eşittir 2 ile de 3 çarparsak 6. Bir eksili bir artılı olduğu için kareleri farklıdır yani. 1 bölü C kare eksi 1 olur. Eşittir 6. Bu ayda eşittirsek 1 eksi C kare bölü C kare olur. Eşittir 6. 1 eksi C kare dediğimiz arkadaşlar nedir? S karedir. Yani S kare bölü C kare eşittir 6 oluyor. S kare bölü C kare dediğimiz sinüs bölü kosinüs yani tanjant kare x eşittir 6'ymış. Her iki tarafın karekökünü alırsak tanjant x eşittir kök 6 bulunur. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
0 ile 90 derece yani pozitif değerli bir açı arkadaşlar. 1 eksi c kare neydi? S kareydi. Kök içinde. Bölü s eksi 1. S kare arkadaşlar mutlak değer içinde s diye çıkar. Bölü s eksi 1. Şimdi sinüs fonksiyonu arkadaşlar 0-90 derece arasında pozitif olduğu için s şeklinde çıkar mutlak değer dışına. Eksi 1. S bölü s de 1 olduğu için birden de 1 çıkarsa cevabımız 0 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yine 0 ile 90 derece arasında diyor. Arkadaşlar buna m demiş. Şöyle baktığınız zaman 1 artı kos var aşağıda. Yukarıda 1 eksi kos var. Aşağıda 1 eksi sin var. Aşağıda 1 artı sin var. Demek ki ben buraya k desem, bu ikisini k ile m'yi taraf tarafa çarpsam, k çarpı m desem ne olur? Aynı kök içinde 1 artı c olur. 1 artı c bölü 1 eksi s çarpı 1 eksi c bölü 1 artı s olur arkadaşlar. Şu ikisini birbirine çarptım aynı kök içinde. Biraz düzenleyelim. 1 artı c ile 1 eksi c'yi çarparsak ne olur? 1 eksi c kare olur. 1 eksi s ile 1 artı s'yi çarparsak 1 eksi s kare olur. Yani 1 eksi sin kare eksi arkadaşlar. Buradan düzenlersek ne olur? 1 eksi c kare dediğimiz kök içinde s kare olur. Aşağısı da c kare olur. 0-90 derece arasında kökler birbirini götürür. S bölü c kalır. K çarpı m s bölü c'den ne olur arkadaşlar? Tanjant x'tir diyoruz. Neyi soruyordu? M türünden. K'nın M türünden soruyordu. K eşittir ne olur? Tanjant x bölü m şeklinde bir cevap var mı? Tanjant x bölü m. Yok arkadaşlar ama şu var. Şu tanjant x'i aşağı indiririm ben. 1 bölü kotanjant şeklinde aşağı indiririm. Çarpı m şeklinde D seçeneğini de bulurum. İlla ki istediğimiz şık olmayabilir. Onu düzenleriz arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Başka bir kalem rengi alayım. Cot kare ne yazacağız? 1 artı c kare bölü s kare yazayım. Eksi 1 eksi s kare yazıyorum. Eşittir. Şuraya 1 yazarsam burayı da s kare ile paylaştırırsam arkadaşlar ne oluyor? S kare artı c kare eksi 1 bölü s kare oluyor. S kare artı c kare zaten 1'dir. 1 eksi 1 bölü s kare. O da ne yapıyor? 0 bölü s kareden cevabımız 0 çıktı. Öyle mi? C kare bölü s kare, s kare artı c kare 1. Tamam. Evet. 0 çıkıyor arkadaşlar. D seçeneği. Diğer bir soruya geldik. 10. soruya. Bu soruda arkadaşlar güzel bir soru ve her sene aşağı yukarı böyle bir soru geliyor. ABCD bir dikdörtgen. E eleman BC olmak üzere AD eşittir AE demiş.
Alfa olduğuna göre pembe boyalı yamuksal bölgenin alanının mavi boyalı üçgensel bölgenin alanının oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar burada oran sorduğu için herhangi bir yere ben 1 diyeceğim. 1 dediğim zaman diğerlerini sinüs ve kosinüs şeklinde çok rahat bulabiliyorum. Bu soruyu ben iki kere çözdüm. Bazen AE'ye 1 diyorum arkadaşlar. Bazen de BE'ye de 1 diyorum. Fark etmiyor. Ben burada BE'ye 1 diyeyim. Şimdi 1 dedim. Şimdi arkadaşlar şuraya da K dedim. Bu K'yı bulacağım. Şurası alfa açısı arkadaşlar. Tamam mı? Alfa karşı ile komşu arasındaki ilişki nedir? Tanjant alfadır değil mi? Tanjant alfa nedir? 1 bölü K. O zaman K eşittir ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü tanjant alfa oluyor. Tamam. Bu bizde dursun. Şurası 1 bölü tanjant alfa. Yani şurası da 1 bölü tanjant alfa. Veya kotanjant alfa da diyebiliriz. Neyse. Şimdi hipotenüs ne olur? Karşı bölü hipotenüs, yani şuraya da ne desem mesela. Sinüstür değil mi? Sin alfa eşittir 1 bölü n'dir. O zaman n dediğimiz 1 bölü sin alfa oluyor. Şurası da 1 bölü sin alfa. Bura 1 bölü sin alfa ise şurası da 1 bölü sin alfadır arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi şu CE kısmı, şu kısım ne olur? 1 bölü sin alfa eksi 1 olur arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi alana geçelim. Mavi boyalı bölgenin alanı dik yamuğun alanı, yani üst kenar 1 bölü sin alfa eksi 1 artı alt kenar 1 bölü sin alfa çarpı yükseklik 1 bölü tanjant alfa değil mi? Bölü 2. Şimdi mavi boyalı bölgenin alanı üçgendir arkadaşlar. 1 çarpı 1 bölü tan alfa bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Şu ikiler birbirini götürür. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada da şu tanjant alfalar da birbirini götürüyor. Görüyor musunuz? Geriye ne kaldı geriye? 2 tane sin alfa. 1 bölü sin alfa 1 bölü sin alfa ne yapar? 2 sin alfa kalır. Eksi 1. 2 bölü sin alfa nerede var? İşte şurada var arkadaşlar. Kosekant demek. 1 bölü sin alfa demek. Kosekant olduğu için 2 bölü sin alfa 2 kosekant alfa eksi 1'dir diyoruz. Cevap A seçeneği. Güzel bir soruydu. Sinüs x sıfırdan küçük olmak üzere demiş. Bakalım. Kotanjant x C bölü S diye yazayım. 1 artı C bölü S diye yazıyorum yine. C bölü S.
Ne oldu? C bölü S aynen kalsın. Burada payda eşitlersek kare, şuralarda kare var. Ne oluyor? S kare artı C kare bölü S kare oluyor. Güzel. C bölü S aynen kalsın yine. Şurası kök içinde 1 bölü S kare oluyor. Bize başta ne vermiş görüyor musunuz? Sinüs x'in sıfırdan küçük olduğunu vermiş. O zaman bu nasıl çıkacak biliyor musunuz? Kök dışına. Mutlak değerle çıktığı için eksi 1 bölü S diye çıkacak. S'ler de gittiği anda eksi C olarak cevabı buluruz. Cevap eksi kosinüs x'tir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir soruya gelelim. Sin alfanın sıfırdan büyük olduğunu vermiş. Ona göre düşünelim. 1 eksi şu eksiyle artın çarpımı 1 eksi c kare yapar arkadaşlar. Bölü c. 1 eksi c kare de s karedir. Ne güzel değil mi? Bölü c. S karede mutlak değer için s diye çıkıyor. Sıfırdan büyük olduğu için s diye çıkar. S bölü c. Gayet kolay bir soru. Tanjant alfa olarak cevabı buluruz. Cevap Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. 1 artı tanjant x bölü 1 artı kotanjant x eşittir a demiş. Kotanjant x ifadesinin a türünden eşittir nedir diyor arkadaşlar. Bu tanjant x'i madem kotanjant x'i soruyor, tanjant x'i 1 bölü kotanjant x diye yazayım. Cot x diye yazayım. Bölü 1 artı cot x eşittir. Payda eşitleyeyim. Cot x artı 1 bölü cot x bölü 1 artı kotanjant x diyelim. Şimdi ters çevirip çarptığımız zaman şu 1 artı kotanjant x'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. Geriye 1 bölü kotanjant x kalıyor arkadaşlar geriye. O da neye eşitmiş? A'ya eşitmiş arkadaşlar. A ile kotanjant x yer değiştirirsek 1 bölü A eşittir kotanjant x olur. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Bir ABCD karesi demiş. Tamam, bir kare çizelim. A, B, C, D karesi. Güzel. Şimdi arkadaşlar E noktası AD üzerinde bir noktaymış. Şöyle göstereyim. E noktası. Ondan sonra F noktası da CD üzerinde bir noktaymış. F noktası diyelim. Tamam mı? BE dik FE, yani şöyle çiziyoruz, şöyle çiziyoruz ve bunlar birbirine dik olacakmış arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen oluşuyor. Şimdi renk değiştireceğim. Şimdi ben şuraya A dersem her diki gördüğümde ne diyordum? İsim değiştiriyordum. B, her diki gördüğümde A, her diki gördüğümde B diyordum değil mi? Hatırladınız mı? Evet. Tanjant AB, yani tanjant A'yı vermiş. 2 bölü 3'ü vermiş. 2 bölü 3 karşı bölü komşu değil mi? 2 bölü 3 diyoruz. O zaman bu kare olduğuna göre şurası da 1 yapar arkadaşlar. Bura 1 ise ben şuraya K dersem tanjant A neydi? 2 bölü 3'tü. 2 bölü 3 eşittir K bölü 1'den K 2 bölü 3'müş. Yani şuraya 2 bölü 3 yazabilirim.
Tamam mı? Şuranın tamamı 3'tü. Şu FC kısım, FC olan kısım ne olur? Şuraya yazayım. 3'ten 2 bölü 3'ü çıkartırsak FC olan kısmı kalır. 3 kere 3 9, 2 çıkarsa 7 bölü 3 olarak FC'yi de bulmuş olduk. 7 bölü 3. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? Bizden DF bölü DF dediğimiz bölü CF'yi soruyor değil mi? Tamam. DF'miz nedir arkadaşlar? 2 bölü 3. FC'miz nedir? 7 bölü 3. 3'ler de gider. Geriye ne kalır? 2 bölü 7 kalır arkadaşlar. Evet, bu son sorumuz arkadaşlar. Bakalım. Şekilde ABC üçgeni verilmiş. X verilmiş, 2 verilmiş. Dikler verilmiş arkadaşlar. BC'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Buna benzer soruyu biraz önce mavinin işte kırmızıya oranı mı neydi? Öyle bir soru vardı değil mi? O şekilde çözeceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya K diyelim mesela. Tanjant, şimdi buraya X diyelim. Şuraya Y, şuraya X, şuraya Y diyelim. Bu şekilde bir isimlendirelim önce. Tanjant X nedir? Tanjant X eşittir 2 bölü K'dır. O zaman K dediğimiz yer değiştirirsek 2 bölü tanjant X şurası. Şu uzunluğu 2 bölü tanjant X. Aynı şeyi şuraya da N dersem aynı tanjant X ne olur? N bölü 2'den 2'yi karşıya atarsam N eşittir 2 tanjant X olur. Bunu da bulduk. Getirip yerine yazalım. 2 tanjant X. Bize neyi soruyor? BC uzunluğunu soruyor. BC uzunluğu ne oluyor o zaman? 2 tanjant X artı 2 bölü tanjant X. Bu şekilde yazabiliriz. Yani 2 kotanjant X de diyebilirdik aslında ya. Neyse. Şimdi burada tanjanta S bölü demeye başlayalım. S bölü C diyelim arkadaşlar. Tanjant sinüs bölü kosinüs çünkü. Kotanjanta da şunu S bölü C yazarsak ters çevirirsek 2 tane C bölü S olur. Şu şekilde yazabiliriz. Payda eşitleyelim. Burayı S ile burayı C ile genişletelim. Ne oldu? 2 parantezinde S kare artı C kare oldu. Bölü S C oldu arkadaşlar. S kare artı C kare zaten 1'e eşit. Yani 2 bölü SC oldu arkadaşlar cevabımız. Yani Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Evet, böylece test 7 mi? Test 7'yi de bu şekilde bitirmiş olduk. Test 8'de görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.